Once again.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile ve yepyeni bir dürbün hilesine hoş geldiniz. Onu bilmiyorlarmış nasıl yapıldığını. Ben öğrendim bu. Yanımdaki arkadaşım gösterdi. Yani takipçim gösterdi, öyle diyeyim. Kendisi bir takipçi. Hala ne diyorsam artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hızlı dürbün hilesi var, ona gideceğiz şimdi. Ee, hadi bak, kendisi kalk.
Merhaba. Var.
Bu ne diyor ya?
Bütün
Dur, dürbünler nerede lan ha? Bakayım alacak mı? Şu anda, şu anda, şu anda. Al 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 al. Bir daha. Al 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 al. Bir daha bitti. Al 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 al, hala alıyorum. Hala hala hala. Şu an bak diyor ki çantada yer yok arkadaşlar. Çantada yer yok dedi. Gördüğünüz gibi bu kadar alabildim. Kapasite doldu ve toplamayı etkinleştiriyorum. Hızlı dürbün kuşan, oto dürbün kuşan. Kapattım şu anda. Şimdi görüyor musunuz? Efsane. Kalk mı? Ne kalkı lan? Aktif kaldı lan, ta şey kalk. Hala alıyor ya. Hala bak. Birazdan o toplamayı e, durduracağım. Ve hala alıyor lan hala. Şuna bak. <laughs> Hızlı dürbün toplama hilesi. Gel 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 gel. Al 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 al. Kimseye <laughs> kimseye bırakmıyorum arkadaşlar resmen. Görüyor musunuz? Şimdi sayacağım. Yukarıdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Kaçırdıysam söyleyin. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ah.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz neyse. Çok fazla ya. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bu, bu şekilde video olayı. Sesi de kapattım bu arada. Yeni öğrendim sesin nasıl kapandığını. <coughs> Gıcık oldu. Siz de görüyorsunuz ki dürbün hilesi o şekildeymiş. Klasikte oluyor mu bilmiyorum. Belki oluyordur. Bu arkadaşım gösterdi. Ee, takipçim olur kendisi. Tekrardan söyleyeyim. Efsane bir şeymiş. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Yeni e, başka bir videoda tekrardan görüşeceğiz. Hadi bakalım. Bay bay. Herkese tekrardan e, merhaba arkadaşlar. Az önce gösterdim e, size dürbün hilesini. Şimdi de mekanik öfke tam oynuyorum demiştim zaten. Zaten üç dakikalık gibi bir şeydi o. Bunda bakalım neler olacak. Lan bununla bir şey, bununla olmayalım ya. Bizimki yine ölü. Bu şekilde tutalım. Silah geldiği anda sıkacağım bu şekilde. Ama M iki yüz olması lazım. Hadi beş, dört, üç ve aa, durdu. Niye? Osmancılık yargıcı.
Go! Let's crush them!
Go, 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 go.
Fire on this target! Target locked down!
Hadi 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 hadi.
Fire on this target!
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Reloading! Fire on this target!
Ben mayın istiyorum işte.
Fire on this target! Target locked down!
Ölecek o.
Target locked down!
Ölecek o, yapma.
Reload! We've taken the lead!
Bana can lazım, bana can lazım.
Fire on this target!
Bana hep lazım, bana hep lazım.
Fire on this target! Target locked down! Feel my wrath! Fire on this target!
Yapma, can ver, can ver bana. Aa, Dilek ne yaptın ya? Dilek oldu mu bu ya? Yapma be ya.
Fire on this target! Target locked down! We've taken the lead! We've taken the lead!
Ulan buradan vursaydım var ya efsane olurdu.
Fire on this target!
Bizim adama vurdum lan. Tutsana şunu ya. Böyle ortada dolaşıyoruz boyla.
Fire on this target!
Oha.
Fire on this target! Target locked down!
Vurdum güzel. Ha? Ha,
Fire on this target!
bir kez olmadı. Can var mı? Hadi bakalım.
Fire on this target! Target locked down! Nice! Feel my wrath!
Oo, vurdum. Güzel. Hadi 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 hadi. Bak şimdi hop hop hop. Olmadı bu. Yok iyiymiş oradaki.
Fire on this target! Target fire on this target! Fire on this target! Target locked down!
Nerede neredesin ya? Devam et.
Fire on this target!
Lan öldün ama. Alamadım, devam et ona.
An eye for an eye! Target locked down!
bin dokuz yüz vurdum. bin dokuz yüz direkt vuruyorum lan.
An eye for an eye! Fire on this target! Target locked down! Fire on this target! Fire on this target! Target locked down! Fire on this target! Fire on this target! Target locked down!
Vurdum ha, güzel.
Target locked down. Fire on this target. Nice team. Not even one. Fire on this target. Target locked down. Fire on this target.
Havada vur be. Kaç kaç öyle. Ha ha kaçarsın öyle. O ne biçim gülüş lan?
Fire on this target.
Ya sıkıştık be. Hayır hayır, bence ona gitme. Bence ona hayır olamaz aynen.
Fire on this target. Target locked down.
Hayır hayır hayır. Ya hayır be. Yargıç öldü.
We're an eye for an eye. Keep it up.
Sıra bende mi? Oo, ne koymuş oraya, güzel. Ve Allah mayın tem.
Reloading. Target locked down. Fire on this target. Reloading. Nice teamwork.
Öldün kanka, bay bay. Ben de bunu istiyorum işte.
Fire on this target. Reloading. Target locked down.
Can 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 can. Bir dakika gelsin. Ha tamam alayım.
Nice. Feel my wrath.
Geber.
Fire on this target.
Beklersen olacağı buydu kanka.
Reload. Target locked down.
Aa bir tane daha kaldı.
An eye for an eye.
Dur, onun canı fazla, gerek yok.
Fire on this target!
Ya da niye? Zaten A F K kalmış bence.
Reloaded! Target locked down! Nice teamwork! Victory!
Bu kadar basit arkadaşlar. Oo, M V P ben olmuşum arkadaşlar. Bakalım altı bir, altı bir, üç iki. Herkesin de altı kili var lan. üç, dört, beş, ha. üç, iki daha beş oluyor. Okey. iki yüz beş, başka iki yüz yapan yok. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o e, hileyi gösterdim. Ne hilesi? Dürbün hilesi. Bence çok güzel. Arkadaşım gösterdi. Onu da gösterdim tabi. Kanalıma abone olmayı ve like'ı unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay.